Dilini tutamayan derviş. Bir zamanlar bir dergahta pek çok derviş bulunurdu. Her biri gönlünü eğitmek, nefsini terbiye etmek için gece gündüz çalışır, mürşitlerinin sözlerini tutmaya gayret ederdi. Bu dervişlerden biri vardı ki çok gayretliydi. Namazında, niyazında, zikrinde sabırlıydı. Fakat tek bir kusuru vardı, dilini tutmakta zorlanırdı. Sohbet meclislerinde bazen düşünmeden konuşur, bazen de arkadaşlarının gönlünü kıracak sözler söylerdi. Sonra pişman olurdu ama aynı hatayı tekrar ederdi. Bir gün mürşidi ona nasihat etti. Evladım, dil bir kılıç gibidir. Onu kınından çekersen kan akıtır. Gönül ise Allah'ın nazargâhıdır. Gönlü inciten aslında kendi yolunu karartır. Derviş başını öne eğdi, gözlerinden yaş süzüldü. Efendim, ben de biliyorum ama yine de dayanamıyorum. Sanki dilim benden önce davranıyor. Mürşidi tebessüm etti. O halde senin imtihanın dildir. Kimi malıyla, kimi canıyla, kimi de sözüyle imtihan olur. Sen diline sahip olmayı öğrenmelisin. O günden sonra derviş kendini tutmaya çalıştı. Ama arada yine kırıcı sözler söylüyor, sonra pişman oluyordu. Bir gün dergaha fakir bir yolcu geldi. Aç ve yorgundu. Sofrada ona yemek ikram edildi. Dervişlerden biri yemek az diye şikayet edince bizim derviş de dayanamadı. Sen zaten çok yiyorsun, nefsine hakim olamıyorsun dedi. O anda fakir yolcunun gözleri doldu. Çünkü o söz onun da kalbine dokunmuştu. Kendini horlanmış hissetti. Mürşit hemen araya girdi. Evladım, bir lokma eksilir ama bir gönül eksilirse onun yerini dolduramazsın. Derviş utandı, sustu. Gözleri yere eğildi. O gece sabaha kadar gözyaşı döktü. Ya Rabbi dedi, beni dilimin esiri eyleme. Ne olur söylemeden önce düşündür, düşünmeden önce gönlümü yumuşat. Günler böyle geçti. Ama dil bazen yine kayıyordu. Nihayet mürşidi onu yanına çağırdı. Eline bir yastık al, köyün meydanına git. Yastığı parçala, içindeki tüyleri savur dedi. Derviş söyleneni yaptı. Yastığı parçaladı, tüyler rüzgarla dört bir yana dağıldı. Sonra mürşidi dedi ki, şimdi git o tüylerin hepsini topla, geri getir. Derviş çaresizdi. Efendim, bu imkansız, rüzgar onları dağıttı, bir daha geri getiremem. Mürşit tebessüm etti. İşte evladım, dilinden çıkan sözler de böyledir. Bir kere çıkınca geri getiremezsin. Gönüllere yayılır, iz bırakır. Onun için söz söylemeden önce düşün. Derviş bu dersle sarsıldı. Anladı ki dilini tutmamak sadece kendi nefsine değil, başkalarının gönlüne de zarar veriyordu. O günden sonra uzun süre sustu. Gerekmedikçe konuşmadı. Her sözü mizanla tartmaya çalıştı. Ama şeytan boş durmadı. Bir gün yine kardeşlerinden biriyle tartışırken ağzından kırıcı bir söz çıktı. Kardeşi kırıldı, üzüldü. Derviş bu defa daha da perişan oldu. Mürşidine koştu. Efendim, ben ne yaparsam yapayım yine aynı hataya düşüyorum. Mürşidi dedi ki, evladım, nefis kolay kolay bırakmaz. Sen sabret. Dilini tutmak için daha çok susmayı öğren. Çünkü susmak altındır.
Derviş yıllarca bu imtihanla mücadele etti. Zamanla kalbi olgunlaştı, dili de yumuşadı. Artık bir söz söylemeden önce kalbinde defalarca evirip çeviriyordu. Yıllar geçti. Bir gün genç bir derviş ona gelip sordu. "Ağabey, bu yolda en zor imtihan nedir?" Yaşlı derviş gözleri dolarak cevap verdi. "En zoru gönül kırmamaktır. Çünkü gönül Allah'ın evi gibidir. Kırarsan sahibine hesap verirsin." Genç derviş derin bir nefes aldı. Bu sözleri kalbine yazdı. Bizim derviş ömrünün sonuna kadar diline hakim olmaya çalıştı. Ne zaman bir söz söyleyecek olsa, bu söz gönül yapar mı yoksa gönül yıkar mı diye düşündü. Bir gün mürşidi onun halini görünce tebessüm etti. "Evladım, sen nihayet dilini değil, gönlünü terbiye ettin. Çünkü gönül terbiye olursa dil zaten kendiliğinden susar." O günden sonra dervişin sözleri inciler gibi değerli, güller gibi kokulu oldu. İnsanlar onun ağzından çıkan her kelimeyle huzur buldu. Çünkü artık dili değil gönlü konuşuyordu. Ve kıssa şu ibretle sona erdi. Dil, gönlün tercümanıdır. Gönül temizse dil de güzeldir. Ama gönül bulanıksa dil de incitir. Kıssadan hisse. Her söz bir ok gibidir. Yaydan çıktı mı geri dönmez. O halde söylemeden önce düşün, düşünmeden önce gönlüne danış. Gönül yapacak sözü söyle, gönül yıkacak sözü yut.